Sen içerideyken ben sinemalara gittim. Bütün filmlerini seyrettim o sevdiğimiz artistlerin. Sen içerideyken ben vita kutularında çiçek yetiştirdim. Sokakta top oynadım çocuklarla. Ayakkabılarımı eskittim. Güneşe karşı durdum sabahları. Geceleri bir başıma yıldızları bekledim. Annenin gönlüne su serptim. Aldırma dedim, aldırma. Bir şarkı söyle, bir dilek tut herkes için. Bir ada rüzgarı gibi sürtünerek geç hayata. Bir sarmaşık gibi tutun ve değer ver hatıralara. Aldırma dedim, sen annesin, aldırma. Sen içerideyken ben kiramı ödedim. Pijamalarımı giydim. Haber bültenlerini izledim. Gazetelerden kupon kestim. Sen içerideyken ben sigara içtim, öksürdüm, otobüse bindim. Fotoğraflarımıza baktım. Acıyan yanlarımı körelttim. Deniz kıyısında yürüdüm, manavdan soğan aldım. Yeni çıkan şarkıları dinledim. Kafeste beslediğimiz kuşu saldım, ıslık çaldım. Sen içerideyken ben hep uyandım, sayıkladım, kanadım boyuna. Takvimler aldım, her gün bir yaprağını koparttım deli ayrılığın. Sen içerideyken ben gömleğimi ütüledim, sobada elimi yaktım. Bir hercai menekşe aldım çiçekçiden. Hani o alnına kader değmiş, hani o dudaklarına deniz tuzu dokunmuş gençliğimiz gibi dağıldım. Sen içerideyken ben. Bir adını söyleyemedim şöyle bağıra bağıra. Bir yüzünü göremedim görüş günlerinde. Bir de eline değemedim. Bir de yüreğine. Şöyle kucaklayamadım bir de ölümüne. Sen içerideyken ben kapı kapattım, pencere açtım, mutfakta oyalandım, kanepede yattım. Hatta bir yolluk aldım odaya. Çok da kulak asmadım, çok da koymadı bu bana. Alt tarafı içerideydi. Alt tarafı bir yanımı alıp götürmüştü. Bir yanımı, yani adamlığımı, yani gözlerimin ferini, yani canımı. Alt tarafı şarkılar ölecekti, alt tarafı kanayacaktı kalbim. İşte sensiz, işte nefessiz, işte kimsesiz bir sesti alt tarafı. Her tarafı.
Yıldızlar yine oradaydı oysa. Yazdıklarım gözden kaçan o defter yapraklarında. Boş ver yüz yirmi sekiz, hayat bir gemi, yürüt onu göreyim seni, boş ver yüz yirmi sekiz ha. Boş veriyorum ya. Aldırma reis. Reis aldırmıyor ya. Bir adını söyleyemedim şöyle bağıra bağıra. Bir yüzünü göremedim görüş günlerinde. Bir de eline değemedim, bir de yüreğine. Şöyle kucaklayamadım bir de ölümüne. Sen içerideyken ben vitrinlerin önünden geçtim. Minibüs duraklarında bekledim. Simitçilerle yarenlik ettim. Üstüme bir ceket aldım. El tezgahlarında kitaplara baktım. Sen içerideyken ben hiç oturup ağlamadım. Hiç karartmadım umudu. Hiç bulandırmadım onuru. Öyle dimdik durdum ortada. İşte burada ulan, işte burada. Böyle burada. Hiç yıkılmadan, hiç utanmadan ve hiç unutmadan. Sen içerideyken ben gülen resmimi yaptırdım sokaktaki ressama. Her zaman yaptığım gibi buzdolabını ayağımla kapadım. Parkların banklarına adını kazıdım. Adını kazıdım duvarlara. Adını adımın yanına yazdım. Hiç unutmadım, utanmadım ve korkmadım.